Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Burcu Kıratlı ile her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Dün vaktimiz yetmemişti. Çok rapor var elimizde demiştik Burcu. Belki onları bugün aktarma şansımız olur. Ama öncesinde yeni günde piyasalardan neler bekleyelim onu konuşacağız. CDS'imiz 336 baz puanda yeni güne başlarken dün de borsada yine bahsettiğimiz 8000'lerin üstünde bir kapanış oldu. Bir yandan da tabii enflasyon verilerini aldık. Bugün de fiyat gelişmeleri raporunu takip edeceğiz. Merkez Bankası'ndan ALB Yatırım'a döndük. Karşımızda baş ekonomist doçent doktor Filiz Eryılmaz var. Günaydın Filiz Hanım diyelim. Hemen soralım, ALB Yatırım'da yeni günde TL cinsi varlıklardan neler beklersiniz?
Evet, Zeynep Hanım ve Burcu Hanım iyi yayınlar. Bugün içeride 4 yıl ve 10 yıl vadeli tahvil ihalesini takip edeceğiz. Dün 2 yıl vadeli tarafta %40,5 bileşik faizle 14,6 milyar TL'lik borçlanmayı takip ettik. Şimdi BIST 100 tarafına baktığımızda evet dün dalgalı bir seyir vardı ama buna rağmen alıcılı bir seyrin devam ettiğini gördük. Şimdi endekse baktığımızda kısa vadede toparlanma emarelerinin devam ettiğini görüyoruz. 22 günlük, 50 günlük ve hatta 5 günlük ortalamanın üzerinde kapanış almak olumlu. Fakat bunun yanı sıra hala çok sınırlı para girişi var ve bu nedenle de genele yayılan bir süreç göremiyoruz. Dün özellikle yabancıların ağırlıklı olarak banka hisselerini aldığı bir gündü ki bu güçlü ivmeyle de bankalar %2,75 yükselişte kapadı. Ama genel bir değerlendirme yapacak olursak yani endekste yükseliş isteğinin korunduğu bir seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şuna bakacağız. 8100 ve üstünde 8150 çok çok kritik. Dolayısıyla 8100 üstünde 8150 üstü hareketler çok hızlı 8400'e 8562 tarihi zirvelere doğru yükselişi daha da ivmelendirecektir diye düşünüyoruz. Aşağıda da 8033 5 günlük ortalama, 8010 8 günlük ortalama ve 7940 bugün takip ettiğimiz önemli destekler olacak. Yani genel olarak endeks 7850 üstü kaldığı sürece yükseliş isteğini koruyan bir görünüm sergileyecektir ki bugün de güne hafif pozitif alıcılı bir seyirle başlamasını bekliyoruz. Yine küresel taraftan da önemli gelişmeler olacak bugün. Özellikle bu hafta Amerika'dan iş gücü piyasası verilerini alacağız ki bugün en önemlilerinden biri gelecek açık iş ilanları JOLTS verisi. Fed'in baktığı önemli bir veri çünkü ücret artışları için öncü sinyal. 9 milyon 553 binden 9 milyon 350 bine bir geri çekilme bekleniyor. Eğer gerçekleşme böyle olursa Amerika'da iş gücü piyasası soğuyor emaresiyle daha güvercin fiyatlamaları gündeme getirebilir. Tabii bildiğimiz gibi dün aslında piyasalara damga vuran altın fiyatlarındaki çılgın yükselişti diyebiliriz. Özellikle altın tarafında spekülasyon pozisyonlanmanın, spekülatif pozisyonlanmanın artmasıyla birlikte 2148'leri gördük. Evet, sonrasında yeniden tarihi zirvesi 2072 altında 2033'ten fiyatlanıyor. Dolayısıyla Bugün Amerika'dan gelecek açık iş ilanları ki yine Amerika'dan gelecek ISM hizmet PMI ve hizmet PMI verilerinin beklenti dahilinde olması açıkçası hem altın tarafında hem de 10 yıllıklar tarafında önemli olacak. Tabii yine Avrupa tarafında takip ediyor olacağız. Avrupa tarafında da hizmet ve bileşik PMI'ler önemli. Evet, yani hala 50'nin altında ekonomik daralmaya işaret edecek. Geçen aya göre kısmi bir toparlanma emaresi bekleniyor. Ama olur da beklenti altı gelirse şu an 1.0836'da olan euro dolar paritesi üzerinde baskı yaratabilir. Tabii parite üzerinde Amerika'dan gelecek veriler dolar endeksi fiyatlamasıyla da elbette etkili olacak bir diğer önemli gelişme olacak. Yine sabah saatlerinde Asya tarafında da çok fazla verinin olduğu gündü. Özellikle Japonya'da hem çekirdek hem manşet yıllık tarafta çok ciddi geri çekilme var. Dolayısıyla bu şöyle bir endişeyi gündeme getirdi. Acaba Japonya Merkez Bankası 2024'te geçmeyi planladığı sıkı para politikasına daha geç mi başlar? Soruları gündemde. Yine Çin'den özel sektöre dair Caixin hizmet PMI verisi beklenti üstü geldi. Oysa ki klasik olan PMI verisi geçen hafta beklenti altı gelmişti. Dolayısıyla Çin'deki bu düzensiz toparlanma emareleri ve buna dair verileri de bu anlamda takip ediyoruz. Son olarak Avustralya Merkez Bankası Aralık faiz oranı kararını %4.35'te sabit bıraktı. Çünkü bir önceki ay artırım yapmıştı. Son gelen enflasyon rakamı bir miktar da olsa gevşemeyi ima ediyor. Fakat son Merkez Bankası Başkanı'nın şahin olması acaba yeni artış gelir mi sorularını da gündeme getirmişti. Orada da faiz artışında durduğumuz bir süreci takip ettik Zeynep Hanım.
ALB Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Biz piyasa açılışı öncesinde neler söyleyelim diye soracağım Burcu. Bir yandan da tabii yavaş yavaş yabancı işte girişte bulunuyor mu piyasalarımıza derken özellikle geçen hafta da seninle dipse gelen alımları da öne çıkarmıştık. O yüzden belki bugün tahvile de biraz daha yakından bakarız. İhaleler de var. Bugün iki ihalemiz daha olacak. Biri 4 yıllık TLRF endeksi, diğeri 10 yıllık olmak üzere. Dün de 2 yıllık borçlanmayı da gördük. O yüzden istersen hem borsayı hem tahvili birlikte toparlayalım bu sabah.
Tabii tahvillerden başlayayım. Yabancı ilgisi var diyerek başlayayım direkt. Şimdi dün 2 yıllık tahvil ihalesi sonrası ciddi şekilde bir yabancı ilgisinin olduğunu, buraya yönelik işaretlerin gelmeye başladığını görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz haftadan beri aslında bu büyüyen yabancı ilgisinin devam ettiğini söyleyebiliriz. <clears throat> Dün 10 yıllık tahvil 25'in de şu anda altına girdi. Forex'teki rakamlara göre 24.66 ve Ekim ortası seviyelere düşmüş durumda. 2 yıl vadeli tahvil ise baktığımda 138 baz puanla Ağustos'tan beri en sert düşüşünü yaşamak üzere. Dediğim gibi 10 yıllık tahvil ihalesinde bugün yine yabancının ilgisi takip edilecek. Şu anda yönetmenimizin ekrana verdiğindeki buradaki görünen rakam da 2 yıllık ile 10 yıllık arasındaki tahvil spreadi farkını bize gösteriyor ki oldukça dikleşmiş bir durumda. Hatta 2020'den 2019'dan bu yana en dik seviyesinde de diyebiliriz. Şimdi bu ne demek? Bundan bir bahsedelim. 2 ile 10 yıllık arasındaki tahvil farkının dikleşmesi. Şimdi 2 yıllık tahvil dedik, politika faizini yakınsar.
Ve bunu gösterir 10 yıllıktaki tahvilde enflasyon beklentilerine göre şekillenir. Şimdi 2 yıllık tahvilde eğer politika faizini yansıtıyorsa bu demek oluyor ki piyasa biraz daha faiz artırımı bekliyor. Yani kısa vadedeki 2 yıllık faiz, 2 yıllık tahvilin politika faizine uygun beklentisi ki raporlardan da hatırlayacak olursak genelde işte bundan sonraki toplantıda 250 ya da 500 baz puanı bir tane daha hatta artırım bekleniyor. Konsens olarak belki bir tane Aralık ayında 250 baz puanlık, fakat Temmuz ayının ortalarına kadar da bu politika faizinin yüksek seyretmesi bekleniyor. Dolayısıyla 2 yıllık tahvil ihalesindeki fiyatlama biraz daha buraya yansıtırken buraya yabancı ilgisinin 10 yıllığa göre tabii 2 yıllığa da dün ilginin olduğunu söylemiştik ama 10 yıllığa nazaran bir miktar daha az olduğunu söylemek lazım. Orada biraz daha çünkü faiz artışı yapacaksa Merkez Bankası neden bu seviyeden girelim algısı var. Ancak 10 yıllıktaki için gibi.
Yani dün işte 40,5 gibi yerin üstüne geldi. Bu arada Rekabet Kurumu Tofaş Stellantis Anlaşması'nı nihai incelemeye aldı. Son dakikası da var ekranımızda. Onu da verelim. Bu arada az önce sen de söylediğin yönetmenimiz ekranı veriyor. 2 yıllık 10 yıllık tahvil faizleri farkı TL cinsi kağıtlarda ne olmuş? Buna ilişkin bir grafik yansıyor ekranımıza. Yani 2 yıllığın esasında 10 yıllığa kıyasla çok daha tersine dönmüş ve dik bir veri eğrisine işaret ettiğini bize gösteriyor. Keza dediğin gibi işte 40'lardan bahsederken biz 2 yıllığın ihalesinde 10 yıllıkta mesela 25'lerin altındayız. Bakalım bugün ihalede faiz nerede şekillenecek, orayı da göreceğiz.
Bu arada 50 milyar teklif gelmişti. Şimdi 7.35 milyarlık net satış yapılmıştı. Burada tabii bu iştahın artması carry trade'in de iştahını, carry trade yatırımcılarının da tahvil iştahını artırmak lazım. Şimdi tabii destekler açıklamalar da var TL'ye yönelik. Hem Merkez Bankası Başkanı hem Cumhurbaşkanı'ndan gelen reel değer kazancı açıklamaları da TL varlıklara yönelik hem carry trade fikirlerini de canlı tutuyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi bugün tahvil ihalesindeki talebi de takip edeceğiz ama yabancı tarafında ilk bakılacak ve gelinen yerin tahviller olduğu biraz daha bu ihale, şu son iki ihaleyle birlikte biraz daha şekillenmiş, biraz daha belirgin hale geçmiş gibi duruyor. Dün bu arada borsa tarafında da ana kağıtlarda, böyle blue chip dediğimiz kağıtlarda da biraz daha yabancının ilgisini hafif hafif de olsa tabii yine söylemek lazım. Borsaya olan tarafta biraz daha geriden gelecek gibi gözüküyor. Tahvil tarafında biraz daha şu an yabancının ilgisinin daha canlı olduğunu herhalde söylemek lazım Zeynep. Bu arada yani 2024 yılı içerisinde yerel seçimlere kadar şimdi yabancının tabii gelir mi gelmez mi, borsa buradan nereye kadar, seçime kadar bekler mi soruları da tabii tahvillerle beraber gündeme geliyor. Bunu aslında şimdi yabancı tarafında borsa tarafında yabancının ilgisi olacak mı? Bunu şu anda herhalde bu ortamda biraz söylemek zor olsa da dünkü seninle bir analizimiz vardı. BIST 30 ile BIST 100 arasındaki farkta Hangisinin daha ön plana çıktığı ve hangisinin daha iyi getiri sağladığı diye. Orada BIST 30'un BIST 100'e göre daha iyi getiri sağladığı, hatta BIST 100'ün işte binde 8'lik getirisine karşılık arasındaki farkın eksi de %1.92'lik bir eksi olduğunu işaret etmiştik. Yani bu demek oluyor ki yabancı da geldiği zaman veya şu anda endeksi hareket ettirecek olan ana kağıtlarda olduğu için biraz daha BIST 30 tarafında da ilginin daha yüksek olduğunu söylemek lazım. Yani bir sıralama yapacak olsaydık bu tarafta işte 10 yıllık tahvil, 5 yıllık tahvil, 2 yıllık tahvil, daha sonra hisse senetleri gibi bir şu anda ve hisse senetlerinin içinde de hatta BIST 30 senetlerinin ön plana çıktığı bir dönem yaşayabiliriz. Tabii bunun sonrasında, bundan sonraki dönemde enflasyon muhasebesini de bir taraftan konuşuyor olacağız. Ve dördüncü çeyreğe ilişkinde hangi bir sektör performansının, hangi hisse performansının daha öne çıkacağı da biraz daha böyle muğlak bir hale almış halde. Hangisine işte enflasyon muhasebesi uygulanıp hangisine daha fazla yararlı olacağı, işte bankalar konusu mesela geçtiğimiz hafta konuşurken artık bankalara enflasyon muhasebesi uygulanmayacak gibi de bir durum ortaya çıkmış durumda. Tabii bu arada işte nakit anlamında, nakit kompozisyonu anlamında güçlü olan şirketler, bu sıkılaşma döngüsünde borçlu olan şirketler, enflasyon muhasebesinden yararlanacak şirketler. Dolayısıyla borsa tarafı biraz daha çok bilinmeyenli bir denklem haline de geliyor özellikle 2024 yılı içerisinde ve yabancının burada hangi noktada ilgi göstereceğini hepimiz tartışıyoruz ama TL tahvil tarafı biraz daha bu resim daha böyle anlaşılır ve şu an gözümüzde, elimizde, gözümüzde gördüğümüz şekilde şekilleniyor ve çiziliyor gibi gözüküyor. Yani yabancının ilgisi tarafında. Dolayısıyla tahvil tarafını tahmin etmek daha kolay şu anda Zeynep.
Şimdi bir yandan tabii o tarafı izliyoruz. Diğer yandan biraz sonra borsa açılış seviyemiz de gelecek. Bir yandan da dediğimiz gibi Merkez Bankası dün açıklanan enflasyon rakamları sonrasında fiyat gelişmeleri raporunu da birazdan yayımlayacak. %0,09'luk bir yükseliş Borsa İstanbul'un açılışında 8.094 puana bizi getirmiş durumda. Şu anda 61 hisse yükselirken 21 hisse düşüyor. 18 hisse ise güne yatay biçimde başladı. Kabaca 7,5 puanlık bir artı var borsa açılışı itibariyle. Terminale döndüğüm zaman gördüğüm kadarıyla Son 2 Termik, Koç Holding, Tüpraş, Türk Hava Yolları, CW Enerji puan bazlı en büyük katkıları verirken Yapı Kredi, Ege Endüstri, Akbank ve Tofaş yanı sıra Tekfen puan bazlı baskılarda ilk beşi oluşturdu. Mali endekse dönünce karşımıza %0,06, sanayi endekste %0,13'lük artılar geldi. Banka endeksi ise %0,17 kadar eksi de. Tofaş az önce aktardığımız rekabet kurumu haberi sonrası güne %0,37'lik bir eksiyle başladı. Hizmetler tarafına dönüyoruz. %0,17, ulaştırma %0,16 yükseliyor ve turizm endeksi %0,17 kadar eksilerle yeni seansa başlamış vaziyette. Kurlara gittik buradan 28.91.53 seviyesinde bir dolar TL, 31.33.92 seviyesinde ise Euro TL işlemleri devam ediyor. Yüzdesel tarafa da bir bakalım. Borsa tarafında şu anda Çan 2 Termik'ten sonra yüzdesel bazda en çok yükselen ikinci hisse CV Enerji olarak karşımızda. Arkasından İpek Doğal Enerji, Anadolu Grubu ve Eczacıbaşı Holding hisseleri geliyor. Yüzdesel en çok düşen tarafta da Ege Endüstri, Tekfen Holding, Yapı Kredi, Tofaş ve İskenderun Demirçelik'in geldiğini aktarabiliyoruz. Ama hisse hareketleri biraz daha otursun. Buradan devam ederiz diyelim ve Garanti BBVA'nın model portföy değişikliğiyle devam edelim istersen.
Şok marketi model portföylerine eklemişler Zeynep. Son bir ayda endeksin %11.4 aşağısında kaldığını belirtiyorlar ve 3. çeyrek sonuçlarına göre bilanço sonrası olumsuz etkisini gördüklerini paylaşmışlardı. Fakat bundan sonra bilanço sonrası oluşan mevcut iskontonun hisselerin baskı altında kalmasına sebep olan bilançonun da bir taraftan yeterince fiyatlanmış olabileceğini de işaret ediyor. Yani olumsuz bilançoyu fiyatların içerisine aldı. Dolayısıyla şirket için endeks üstü getiri tavsiyesini 82.2 hedef fiyatla veriyorlar. Hedef fiyat bu getiriye göre %44'lük bir getiri potansiyeline işaret ediyor ve bu değerlendirme sonrası gıda perakendesi ağırlığının artması ve sektöre olan güven ve yine ileriye dönük aynı zamanda defansif anlayışlarını da yansıtıyor. Özellikle perakende sektörü 2024 yılı içerisinde gerçekten defansif kalacak sektörlerden bir tanesi ve hatta yine BIST'in üzerine getiri elde etmesi beklenen sektörlerden de bir tanesi. Diğer taraftan Arçelik'i çıkartmışlar. Daha dinamik ve etkin yönetmek adına bu kararı aldıklarını söylerler ve diğer tercih ettikleri hisseler arasında Akbank hem sermaye yeterliliği ve likiditesiyle ön planda, BİMAŞ, artan gıda enflasyonu ve yine toparlanması beklenen müşteri trafiği, Koç Holding'in net aktif değerine göre iskontolu buluyorlar. Turkcell, ARPU artışı ve güçlü finansal sonuçlar, yine Türk Hava Yolları'nda güçlü yolcu trafiği ve kargo gelirleri, Yapı Kredi'de de güçlü karlılık görünümü sebebiyle de model portföylerine devam ettirdiklerini söylüyorlar.
Şimdi bir yandan tabii Garanti BBVA model portföyüne bakıyoruz. Şok marketlerden bahsettin. Orada terminale dönünce Burcu 12 kurumda al, 2 kurumda tut tavsiyesi var. Hedef fiyat seviyesi de %56,2'lik bir yukarı yönlü potansiyele işaret ediyor. Onu da yine bir dipnot olarak aktaralım.
Şimdi Citi'nin de bir sabahleyin yayına girerken yayınlamıştı 2024 görünüm, makro görünüm diye. Aslında bütün ülkeler için yayınlamış ama ben Türkiye için olanına bakmak istedim. Diğerlerini de araştırma yayınlarında anlatmaya çalışırız. Aslında temelde genel anlamda aynı yerde birleşiyorlar. Şimdi 2023 yılı içerisinde beklenenden güçlü büyüme yılının 2024'te beklenen yavaşlamaya dönüşeceği ve tabii ki ekonomik faaliyetlerde belirgin bir yavaşlama ve bunun da tüketim fenomeninin zayıflamasıyla olacağını söylüyorlar Zeynep. Daha sıkı finansal koşullar demişler. Kredi erişimi ve finansmana erişimin daha zor olacağını işaret ediyorlar. Şimdi ihracatın da zayıflamasını bekliyorlar. Burada özellikle küresel ekonomik koşullardaki zayıflığa bağlı olarak demişler ve büyüme projeksiyonu da bu yıl için tahmin edilen %4.2'den 2024'te 1004'e kadar revize etmişler. Oldukça düşük bir büyüme öngörüyorlar.
Mart 2024 yerel seçimlerinden sonra belirsizlik demişler. Yerel seçimlerden sonra makroekonomik görünüm anlamında daha büyük bir belirsizliğe işaret ediyor. Özellikle burada normalleşme ve sıkılaştırma sürecine devam edip etmeme veya işte seçimler sonrasında olağan dışı politikalara dönüp dönmeme tutumunun ve yatırımcı duyarlılığını şekillendirmede ne ölçüde rol oynayacağı, yani buralarda biraz daha belirsizlik olabileceğini söylüyorlar. Bir de Orta Doğu'daki çatışma halihazırda var olan, bunun da değinmişler. Ekonomik görünümü karmaşıklaştırabilir olarak söylemişler. Ve tabii ekonomik aktivitede düşüş. Bütçe açığının 2024'te gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %6,5'unun oranında olacağını düşünüyorlar. Para birimi ve tahviller için zorlu bir görünüm. Yabancı yatırımcı perspektifinde de Türk varlıklarda şu andaki pozisyonu düşük olmasına rağmen koşullar hala zorlu bir ortamı işaret ediyor derler. Dolayısıyla hem ekonomik büyümedeki görünümde yavaşlama, hem bunların sebepleri ve hem ekonomik koşullar sebebiyle biraz daha olumsuz bir tablo çizdiklerini söyleyebilirim raporda Türkiye için.
Şimdi bu arada Merkez Bankası'ndan da fiyat gelişmeleri raporu geldi. Hemen oradan satır başlarını da aktarayım Burcu izninle. Tüketici fiyatları Kasım ayında %3,28 yükselmiş. Yıllık enflasyon 0,62 puan artışla %61,98 olmuştur. Yıllık enflasyon gıda ve temel mal gruplarında gerilerken enerji başta olmak üzere diğer ana gruplarda yükselmiştir diyor Merkez Bankası. Enerji grubunda mevsimsel koşullara bağlı olarak tüketimin artmasıyla doğalgazda bedelsiz kullanım sınırı yani ilk 25 metreküp aşılmış ve doğalgaz kaleminden aylık tüketici enflasyonuna gelen etki tahminlerle uyumlu gerçekleşerek 1,01 puan olmuştur. Doğalgazın aylık enflasyon üzerindeki katkısının Aralık ayında zayıflayacağı öngörülmektedir. Doğalgaz etkisi hariç tutulduğunda ise tüketici fiyatları artış oranında yavaşlama eğilimi sürmüştür diyor. Önemli burası. Kasım ayında gıda grubunda taze meyve ve sebze fiyatları düşüş kaydederken meyve ve sebze dışı gıdada fiyat artışları gücünü korumuştur. Temel mal grubu yıllık enflasyonu bu dönemde gerilemiş. Dayanıklı tüketim malları fiyat artış oranındaki yavaşlama grup enflasyonunu Kasım ayında da olumlu etkilemiştir. Hizmet grubunda aylık fiyat artışı güç kaybederken kira alt grubundaki yavaşlama dikkat çekmiştir ki buraya sabah aktarmıştık. Ekonomist Haluk Bürümcekçi'nin de vurgusu var. Kasım ayında üretici fiyatları aylık artışı enerji kalemlerinin de etkisiyle bir miktar güçlenmiş. Yıllık üretici enflasyonu düşük bazında etkisiyle yükselmiştir. Bu görünüm altında mevsimsellikten arındırılmış verilerle aylık artış oranları B ve daha belirgin olarak C göstergelerinde yavaşlamış. Yani çekirdek tarafı atıfta bulunuyor Merkez Bankası.
Göstergelerin yıllık enflasyonları yataya yakın seyretmiştir. Enflasyonun ana eğilimindeki yavaşlama yayılım endeksi, medyan enflasyon, satrim gibi alternatif göstergelerle de teyit edilmiştir diyor. Burayı da yine yeni bir satır olarak görüyoruz metnin içerisinde aktarmış olalım izleyicilerimize. Şimdi şirket raporlarıyla devam edelim istersen. Bol miktarda aracı kurum raporumuz var dedik.
Evet.
Gedik yatırım var, deniz yatırım var. Süremiz yettiğince sığdırmaya çalışacağız.
Orge'den başlayayım. Gedik Yatırım'ın raporu 99.49 TL hedef fiyat vermişler. Yaklaşık %66'lık getiri potansiyeline işaret ediyor. Şimdi Orge'nin 9 aylık sonuçlara baktığımız zaman özellikle ağırlıklı olarak döviz cinsi gelir kontratlarına sahip olması ve yılbaşından bu yana ciddi şekilde yeni proje kazanımları sebebiyle güçlü bir yıl geçiriyor. Buna işaret etmişler. Şimdi özellikle devam eden projeleri var. Bir de yeni iş alanları da gelir büyümesini destekleyebilir demişler. Yaklaşık ilk 15 yılında Orge Konut Ofis, AVM projelerinin elektrik taahhüt işleriyle yer alırken 2014 yılından itibaren Zeynep raylı sistem projelerinde yer almaya başladı. Ve şirket 2022 ortalarında ise oldukça belki kendisi için de oyun değiştirici olarak güneş enerjisi sistemleri alanında girişimlere başladı. Ve ayrıca yine çok önemli elektrikli şarj istasyonu alanında da faaliyete başlamayı hedeflemekte. Buradaki mevcut iş kollarındaki büyüme potansiyelini ek olarak bu yeni açılımlar şirketin hem orta uzun vadeli büyümelerinde de gelecek yıllar için ekstradan nakit akışı yaratacak potansiyeline sahip ve özellikle bir yenilenebilir enerji alanındaki işler olması sebebiyle de oldukça dikkat çekici. Ve onlar da 72.57'den önceki hedef fiyatlarını 99.49 TL'ye revize etmişler. Şimdi burada enerji sektörü projelerine bir miktar değineyim. Yenilenebilir enerjinin artan öneminde özellikle 2022 yılında şirket Temmuz 2023'te 1 milyon dolar değerinde bir GES kurulum projesi almış olup burada GES ve RES alanlarında proje geliştirmesi çalışmalarını da sürdürüyor. Ve aynı zamanda elektrik taahhüt alanında olduğu gibi bu alanlarda da yurt dışında da ayrıca işler yapmayı planlıyor. Elektrik şarj istasyonu projesi, bu özellikle mobilizasyonda yeni bir çağ gerçekten Türkiye içinde. Şöyle ki şimdi Türkiye'de 4000 noktada galiba şu anda şarj istasyonu var. 2025'te bu sayının 500 bin noktaya, 2030 yılında ise 1,5 milyon noktaya çıkması planlanıyor. Bu oldukça katalist etkisi yaratabilecek bir şirket için ve bu anlamda da 2024 yılının ikinci yarısı itibariyle buradaki satış operasyonlarının başlaması bekleniyor. Dolayısıyla bu segmente ilişkin varsayımlar nakit akışı anlamında henüz daha bir bilanço içerisinde veya varsayım içerisinde yer almasa bile Bundan sonraki dönemde ciddi şekilde şirketin büyüme potansiyeline katkıda olacak bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Ve yeni alınan işler de diğer taraftan da büyüme anlamında da devam ediyor. Ayrıca şirketin kur ve emtia fiyatlarında oluşabilecek volatiliteye karşı da dayanıklı bir yapısı da mevcut. Özellikle malzeme temini için bu yaptığı anlaşmaları da döviz cinsinden yapmaya gayret ediyor. Bu anlamda da şirket kendi kendini bir anlamda da hedge etmiş oluyor. Dolayısıyla bu kısımda olumlu olduğunu söyleyebiliriz şirket için diyeyim.
Evet, Hitit bilgisayara geçelim.
Geçeyim.
İstersen Orge içinde bu arada terminalde çok az tavsiye var zaten. Biri Gedik dediğin gibi senin de bir kurum al bir kurum tut derken getir potansiyeli %54,7 gözükmüş. Gedik'i sen az önce söyledin, Oyak yatırımdan da piyasaya paralel getiri şeklinde ama oldukça eski bir tavsiye var. Belki de güncellerler diyelim. Gidelim buradan Hitit bilgisayara.
Şimdi Deniz Yatırım güzel bir başlık çıkmış. Büyüme potansiyeliyle büyüklere kafa tutuyor diye çok güzel bir başlık. Şimdi şirket değil.
Çok da rapor yayınlanan bir şirket değil aslında, değil mi Hitit Bilgisayar?
Ama çok aslında ulaştırma içerisinde çok da konuşmadığımız ama özellikle hem iş ve gelir paylaşımı hem de şu anda faaliyette sürdürdüğü ve yapmakta olduğu projeler anlamında önemli bir şirket. Şimdi en büyük, dünyanın en büyük 3. yolcu hizmetleri sistemleri sağlayıcısı. Bu Passenger Service System denen durum aslında hem çok büyüme potansiyeline sahip. Burada niş de bir alan. Dolayısıyla Hitit Bilgisayar'ın da bu yıl içerisinde 3 yeni partner kazanımı da özellikle önemli bu anlamda. Şimdi AJet'te, Hitit Bilgisayar AJet kapsamında Mart 2024 yılın sonundan itibaren diyeyim, sürekli gelir yaratan modeli finansallarına katılacak. Aslında asıl önemli kısmı bu. Burada AJet ve Pegasus'a ait 9 aylık 2023 karşılaştırmalarına göre yaklaşık bu AJet'in Hitit Bilgisayar'a katkı sağlaması gelirler anlamında yaklaşık %20'lik bir artış sağlayacak. Ve bu 9 aylık 2023'ten de sonra AJet'in buraya katkı sağlaması Mart 2024'ten sonra da sürekli hale gelecek. Şimdi Hitit'in bu acenta dağıtım sistemleriyle beraber kullanılması daha büyük pazara da aynı zamanda giriş yapmasına da katkı sağladığını söyleyebiliriz Zeynep. Şimdi Türk Hava Yolları ile yaptığı anlaşmayla birlikte şirket tekrar gözleri üzerine çekmişti ve acenta dağıtım sistemi ile birlikte burada bir işbirliği kurmuşlardı. 2023 yılının ilk 9 ayında pilot proje Pakistan'da SAS gelirlerinin yüzde yaklaşık 10'una tekabül eden 1.1 milyon dolarlık bir gelir elde etmişti. Bunların bu kapsamda bir varsayım yaparak tüm bölgelerinde buraya dahil olmasıyla birlikte yaklaşık 10 milyon dolar gelir elde etme potansiyeli var bu bölgelerden. Dolayısıyla gelirleri Artırma anlamında yaptığı işbirlikleri ve partner olarak Türk Hava Yolları gibi güçlü bir partnerin olması da oldukça önemli bu anlamda. Onlar da hedef fiyatlarını yaklaşık %77'lik bir getiriyle 108.80'e revize etmişler.
Hitit bilgisayar deyince sadece iki tavsiye görebiliyorum ekranda. Biri ünlü menkul değerler, diğeri Tera'dan gelmiş. Tera'da 62 lira 17 kuruş, ünlüde ise 60 TL'lik hedef fiyatlar söz konusu olmuş Hitit bilgisayar için. Çok az kurumun kapsaması içerisinde, araştırma kapsamında. Dolayısıyla biz de elimize geldikçe aktarmaya devam edeceğiz bu raporları diyelim. Bugünlük piyasa masasından bu kadar. Kalan raporları da yarın sabah aktaracağız. Hoşçakalın.